Nakit çıkıyor böyle.
Hı hı.
Yine İzmir'e. Dedim ki al şunu vereyim dedim. Yarın alayım. Gittim abi, ertesi gün yok. Allah belanı versin.
Ya biz de öyle bir ne? Distribütör bakmaya gittik. Bulduk öyle. Parasını ayarlayıp gelene kadar Kota Konya'dan gelmiş haberin alıp da. Yam yam dolu abi ya.
Dedim ya, vay anasını dedim ya.
Gerek parçaları böyle.
Bir saat, bir saat ya, bir gün ya. Bir saat bile önemli. Gezmediğim yer kalmadı. İrfan'da var bizim. İşte Japon'da.
Aha, İrfan söylemiştin abi.
On, onda da şey, uydurma yapmışlar.
Anladım.
Olmuyor yani.
Şeyin, Tek Sport'un yaptığı arabanın parçaları onda demiştin değil mi sen de?
Ha, onların parçaları da ha. Onların parçaları. Ama bu pert olan araba çok temizmiş.
Plakası neymiş ki? Bakmak lazım.
Plakayı bilmiyorum da göstereyim şimdi sana arabayı. Araba çok temiz ya.
Nereden yemiş kazası nereden?
Tatlı.
Bakla. Bakalım belki bize de bir şeyler düşer. Bir bakayım. <laughs> İrfan dedin ya, bayağı da tanıyorsun herhalde.
Buralara gidip gele gele artık her taraftan.
Normalde tabii. Ben de çok girip çıktım şimdi buralara.
Vallahi billahi.
Buranın da iki arka sokağında bir tane daha var böyle kırmızı. Ona da bir şey yapmışlar. Ne ya? Lensol'un ön kaputunu uydurmuşlar, uydurmuşlar. Boku çıkmış.
Arkada var bir tane, o çok para diyor. Acayip. Parça almaya görme yani.
Orada bak Crx var sağda siyah.
Bilmiyorum. Çok temizmiş o araba ya. Sunroof almışlar. Allah Allah. Bakacağız mı bugün yoksa?
Ya bakalım istiyorsan ya. Senin vaktin var mı yok mu bilmiyorum.
Benim benim önemli değil. Ben bileyim yani.
<laughs> Tamam.
Fincan kapalı.
Ya ben bu arabayı biliyorum ya. Daha önce görmüştüm yani. Ha, jant kapaklarından tanıdım yani.
Dur bakayım şöyle.
Hatta fotoğrafını bile çektiydim herhalde.
Vay canım.
Sen
Anam. Sert olmuş. Logoyu da almışlar herhalde direkt. Ha? Kırmızı logo falan olmaz.
bakarlar abi. Harbi temizmiş yalnız.
Ha? Farları sağlam <laughs> kalmış nasıl olmuşsa. Farların ikisinde de gram çatlak yok yalnız ha. On numara. Bak. Sadece klima gitmiş yalnız ha. Motora falan ulaşma gibi bir imkanı kalmamış.
Yok, motor arka tarafta.
Alttan bir darbe almış ama o da motora ulaşacak seviyede değil.
Şase eğilmiş işte.
Şase eğilmiş ha. Motorda, motora zarar geldiğini sanmıyorum. Of. Fena gömmüşler buradan ya.
Belli abi zaten yani. Marşpellerine kadar bakınca yani. Ne sürtme var ne bir şey. Pırıl pırılmış harbi.
Jant kapakları orijinal mi ya?
Jant kapaklar orijinal abi. Baksana paçalıklar maçalıklar duruyor işte yani.
Ha.
Sanırım.
Ön, ön paçalıklar falan hepsi duruyor. Bu araba herhalde sırf orijinalmiş yani. Komple.
Ya da T R yazdığına göre Ankara dışından mı? Dışı böyle.
Kendileri de yapıştırmış olabilirler abi.
Altta falan hiçbir şey yok.
Evet.
Yok, hiçbir şey yok. Temiz.
Şu sağ taraf kırık olmasaydı stoplarına bir şey yapardım da. Artık sen getireceksin ya.
Onu ne yapacağız? Şey getireceğiz ya.
Sen <laughs> bir sürü para istiyorlar bunlara.
Engine mengine getireceğiz.
Ben böyle bir sordum. dört yüz dediler, bir şey dediler zamanında.
Anladın ya.